Herkese merhaba dostlarım. Epsiz Yardımsız Ruby Lucifer serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu girişi daha sonrasında çekiyorum çünkü sizlere bir şeyler söylemek istiyorum açıkçası. Öncelikle ilk videoma göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Kanalımız açısından da çok değerli. Bu yüzden beğenilerinizi ve yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Videomuzun giriş kısmını çekmeyi unutmuşum. Bundan dolayı sizlere hem bir teşekkür etmek amaçlı hem de e, bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Merak etmeyin, ilerleyen videolarda her şey çok daha güzel olacak. Yani bunun için çabalayacağım. Gerekli açıklamamı yaptığıma göre hadi videomuza geçelim.
Evet, şöyle bir Robin etkinliği varmış. Yeni fark ettim. Umarım metinden düşer. Biz de gider güzel bir yere A F K farmına bırakırız derken düştü. Çok güzel. Hemen alalım onu sizlerle birlikte. Birinci mi ikinci metnim mi ne bu arada arkadaşlar? Çok şanslıyız. Aslında birkaç tane de insanlara düşürmeyi deneyebiliriz eğer ki çalmazlarsa. Hadi bakalım, daha sonra görüşürüz. Bir tane Robin düşürmüştük fazladan. seksene mi şimdi arkadaşa satıyoruz. Çok güzel oldu. Hayrını görsün. Evet, bir arkada arkadaşa daha düşürdük. Robin Yağma Bivon'dan. Hayrını görsün. Bu bizim için çok güzel oldu. Allah bereket versin. Bu eventi iki tane Robin'le kapattık. Evet dostlarım, Robin'i e, değerlendirmek adına bir tane yan çarp bir level Ninja açacağım. İtemlerini artı altıya bastım. Bunlarla beraber ayı safrası farmına koyacağım. Belki bakarsanız kurdele farmına da götürebilirim. yirmi dört saat bu Robin Ninja'da farmlayacak. Bakalım, ben bir farm yerine götüreyim, hemen geliyorum. Evet, Ninja'mızı A F K farm'a bırakacağımız yere geldik. Umarım burada istediğimiz gibi ayı safrası alabiliriz. Düşen ayakkabılardır, kolyelerdir falan, bunların hepsini kontrol edeceğiz. Hadi bakalım, şimdilik farmımıza başlayalım. üç saatte bir, dört saatte bir kayda girer bakarız ne kastığımıza. Evet beyler, e, bir önceki kaydın üzerinden e, tam yirmi saat geçti. Yani kusura bakmayın, kayıt alamadım çünkü başım ağrıyordu, yatmak zorunda kaldım. Onun haricinde gece farma bıraktığımız yerde çarı kesmişler veya bilmiyorum bir şekilde yatmış. Oto avımız olmadığı için Normal kendi köye ışınlanmış. Daha sonrasında sabah işe giderken yedide tekrardan bir farma koydum. Yani açıkçası çok fazla bir farm atmadı diyebiliriz. Yani toplasanız bir on saat kadar bir farm attı. Yani on saatte yüz on sekiz tane artısız ayı safrası düşmüş. Bunların tanesi şu anda üç M diyebiliyorum. Yani en son sattığımda üç M'di. Şu an daha piyasasına bakmadım ama şu iki saatini daha doldursun. Ondan sonrasında bir farm atarız. Hani şu anda hiç efsunlu bir item de düşmemiş. Baktım zaten envanter dolmuş. Tekrardan başında duramadığım için yere de atamadım itemleri. Şu iki saat daha farmlasın. Ondan sonrasında gideriz bir pazar kurarız. Ondan sonra diğer çarlarla birlikte biraz maden kazarız. Yani bu bölüm bayağı bir dolu dolu geçecek, bilginiz olsun. Hadi bakalım. Beyler, Robin farmımızın da burada sonuna geldik. yirmi dört saati doldurduk. yüz otuz dokuz tane ayı safrası kasmışız artısız. Onun haricinde efsunlu hiçbir item atmadı. Ben de arkada o arada maden farmı yapıyordum. Bir, bir saat, bir buçuk saat daha maden farmı yaptıktan sonra size hasılatı göstereceğim. Şimdilik ben biraz daha maden farmı yapayım. Daha sonrasında görüşelim. Evet dostlarım, maden hasılatını topladım. iki iki buçuk saatlik bir maden farmının ardından elimizde bu kadar çıktı. Ee, yirmi dokuz tane cennetin gözyaşı deneyeceğiz. Aynı şekilde yirmi dokuz tane de elmas deneyeceğiz. Hadi deneyelim. Umarım güzel geçer. Hemen yer açalım. Yer yokmuş. birde sıfır. ikide sıfır. Kötü gidiyoruz. üçte sıfır. dörtte sıfır. Oho, çok yakıyor. Ne yapacağız böyle? beşte bir. altıda iki. yedide üç. sekizde dört. dokuzda dört. onda dört. on birde beş. on ikide beş. on üçte beş. on altıda beş. Çok kötü gidiyoruz. Bir karakter atalım.
Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Yani hiç bu kadar kötü gideceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Bakalım kaç tane geçecek. Yandı. Bunun bu kadar fazla yakması normal değil. Bu yüzde altmışlık bir şans değil. Bu bildiğin yüzde otuz yani. yüzde otuz bile belki değil. yüzde yirmi yani. Şu an acayip yaktı ya. Yani yirmi, yirmi dokuz tane deniyoruz. En azından yüzde elli şans bile olsa yarı yarıya on dört tane geçmesi lazım. Şuraya bak arkadaş. Çöp. Çöp yani, başka hiçbir şey değil şu an. Gerçekten çöp yani. Bunların hepsinin geçmesi lazım. Geçmedi bile. Bir tane alsak gene iyi. Şuraya bak. Şaka gibi gerçekten ya. Gerçekten şaka gibi. yirmi dokuz adetten on iki tane. Çöp. Bütün hevesim kaçtı yani. Neyse, bizim bayrakta sanırım elmasçı yok. Ben bir mavi bayrağa gideceğim. Gidince tekrardan kaydı açarım arkadaşlar. Evet, şimdi elmas simyacısının yanına geldik. Bakalım elmasları deneyelim. İnşallah buradan birazcık fazla alırız da şansımız döner. Çünkü diğerinde çok fazla zarar ettik. ikide iki güzel gidiyor. üçte üç. dörtte üç. beşte dört. altıda beş. Güzel. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Yani diğer cennet gözü çok aşırı derece yaktı. Anlamadığım bir şekilde, hani yüzde altmışlık bir şans değil o. Gerçekten hani göstermelik bir şans herhalde o. Çok aşırı yaktı. yirmi dokuz taneden on iki tane ne demek ya? Yandı. Geçti. Aslında elmas fena gitmiyor. Şu anda gayet güzel. Çok iyi gidiyoruz hatta. Çok güzel. Yandı. Yandı. Hadi bunu da ver. Mükemmel. yirmi dokuz taneden on dokuz tane geçti. Çok çok güzel. Bunların tanesi on dokuz buçuk M olması lazım. Cennetlerin de hemen hemen o kadar. Yani buradan ortalama iki won böyle desek toplam beş buçuk altı won civarı bir para kastık. Çok güzel. Hani iki saatlik bir farm için mükemmel bir farm. Ben bunları pazara kurayım, öyle hemen geliyorum.
Evet, fiyatlarına baktım geldim. on sekiz M'e kadar düşmüşler. on dokuz buçuk M'de en son. on sekiz M'e kadar düşmüşler. Şöyle bir pazar kurdum. Buradan güzel bir meblağ bir para gelecek. Buradan da işte bu oto avdan gelen ayı safraları var. Bunlar da tanesi normalde iki buçuk üç M'de ama işte dün Robin event olduğu için herkes herhalde ayı safrası farmına bıraktı. Çünkü sayfalarca ayı safrası olmuş. Bir M fiyatları şu anda. Ben de bu şekilde toplu kurdum. Hani alınıp alınmaz o kadar önemli değil. En kötü alır zırhçıdan item basarız art dokuza. Ninjaların zırhlarını basarız. Pazara atarız. Yani bir şekilde bir şeyler yaparız. Katlarız yani bu parayı. Şimdilik pazarımızı kuralım. Ben daha sonrasında pazardan satış olduğunda tekrardan geleceğim. Evet beyler. Suramız pazardayken ben de geldim Jinhe görevini yapıyorum şamanın. YouTube'da bir arkadaş yorumlara bahsetmişti söz yüzüğü görevi yapabilirsin diye. Bir fikir vermişti. Ben de piyasasına baktım. üç üç buçuk won arasında ediyor. altı tane kaldı zaten. Tek bir yerde yapabiliyorum şu aşağıda. Çünkü yukarıdakini genelde otavdakiler kesiyor. Eğer ki sıkılmazsam ninjaların görevlerini de yaparım. üç tane de ninjamız var biliyorsunuz, otuz level. Onun haricinde burada da hemen hemen bir saate yakın sürüyor tüm C H'leri, altı C H'leri dönerseniz. Yani bu şekilde ben görevi bitireyim. Bitirdiğimde tekrardan sizlere gösteririm. Evet, söz yüzüğü görevimizi bitirdik. Bunu pazara atıp ondan sonrasında karbon olta almayı planlıyorum. Biraz daha paramız var. Onunla da bir elli ep alıp otuz günlük balıkçılık kılavuzu alacağım. Artık bundan sonrası daha kolay olacak bizim için. Hadi bakalım bunu pazara atalım gelelim. Şamanımızdan söz yüzüğünü aldık. Pazara attım. iki won seksen sekiz M yapıyormuş. Onun haricinde elmas ve cennetler de gitti. Fiyatlarını birazcık düşürdüm çünkü piyasası düşmüş. Sonra ayı saframız vardı. Bir buçuk won'dan o gitmiş. Şu anda toplam yedi won var. Pazardakilerle beraber on won civarı olacak. Sonrasında gidip karbon olta malzemelerini alıp bir de elli ep kuponu alacağız balıkçılık kılavuzu için. Daha sonrasında farmımıza başlayacağız.
Evet, söz yüzüğünü pazara atmıştım ama satılmamış. Ben de zaman kaybetmemek adına bir karbon olta çekmek istiyorum. Şuradan karbon fiberlere bakalım ne kadarmış. bir won toplusu ne kadar? Yani yine üç won, değişen bir şey yok. Şuradan iki won doksan dokuz hemen alalım. Sonrasında olta sapı falan almamız gerekiyor. Şuradan beş M güzel. Bunu aldık. Olta halkası alacağız. altı sekiz yüz.
Bir de olta sapı. Oo, bu dokuz buçuk emmiş. En pahalısı bu diğerlerinin arasında. Bir de elli ep alacağız balıkçılık kılavuzu için. Hemen ona da bakalım. Bu ne kadarmış? Hemen bir won yapayım. elli epi çekeyim. Bu arada karbon oltayı şamanda kullanacağım. Bu çarın envanterinde yer kaplamasın diye. O çarın envanteri kirlenirse orası kirlensin. Depo niyetine o şekilde kullanmış oluruz. Ben hemen hep kuponunu alıp şamanın yanına geçiyorum.
Şu şekilde karbon oltamızı yaptık. elli epi de kullandım. Balıkçılık kılavuzu aldım. Şöyle sizinle birlikte Nesne Market'ten indirelim. Ben bir bin yemlik bir balık tutma işlemi yapacağım. Bakalım, eğer ki yabi gelirse ben tekrardan kayda girerim. Buralarda hiç hani sizi de sıkmayayım. Görüşürüz. Unutmadan sizlere şöyle bir taktik daha göstereyim arkadaşlar. Buradan seçenekler deyip tuş atamalarına gelin. Daha sonrasında şurada binek için biniş şeyi var. Buradan bunu toplama tuşuyla değiştirdiğiniz zaman daha rahat kullanırsınız. Yani şu şekilde. Buradan gelin. Mesela buraya bire yemi koyun. ikiye de gelin buradan balık tuşunu koyun. Ondan sonrasında şu şekilde bir iki atıp gelmedi misal veriyorum. Bu şekilde yapıp direkt hızlı bir şekilde tutabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Şöyle altın ton balığı geldi. Bunu serbest bırakırsanız size bir saat boyunca iki kat değerli balıkları tutma şansı veriyor. Kes derseniz şansınıza bağlı olarak çok nadir de olsa karbon olta veriyor. Biz serbest bırak diyeceğiz. Evet. Alamadık bonusu. Neyse, bu şekilde devam edelim bakalım. Ben biraz daha balık tutayım. Gene yabi çıkarsa karşımıza sizlere gösteririm. Evet, iki yüz yemimiz bitti. Hasılat bu şekilde. Sadece bir tane yabi geldi. Şimdi ikinci pakete geçiyorum. Gene bir şey olursa tekrardan gelirim. Evet, altı yüz yirminci yeme geldik. Üçüncü yabimizi aldık. Toplamda üç yabi oldu. Hadi devam edelim. Evet, bin yemlik balık tutmanın sonuna geldik. beş yabi, üç altın sudak, iki palamut, üç kadife, on altı tane zargana, sekiz tane deniz kızı anahtarı, dört tane de kurbağa balığı. Yani fena değil. Bonus olmamasına rağmen gene bence güzel tuttuk. Ortalama bir saat kadar falan sürüyor herhalde. bin yem. Saat şu an on bir buçuk. on ikiden sonra tekrardan buff'ımız yenileniyor.
Diğer güne atladığımız için. O zaman bir daha buff almayı deneyeceğim. Eğer ki buff alırsam tekrardan bir, bir saat kadar balık tutacağım. Şu anlık e, muffin etkinliği varmış. Hani gidelim. Muffin değilmiş bu arada. Nugget'mış. Nugget düşürelim en azından Sura'ya. Çünkü Kral Kaplan'la hiç koşulmuyor. Gerçekten eziyet. Ya da gideceğim hani artık en kötü altın balık sandığı açıp siyah at çıkartacağım. Şu anlık biraz bir deneyelim bakalım metinden düşürmeyi. Saat bire kadar zaten etkinlik. Eğer ki düşerse ben tekrardan kayda girerim. Bu arada tam düşürmeye gelecektim. Şu şekilde arkadaş metin kesmiş yerde var. Çok güzel, sekiz saat. Bundan birkaç tane düşürmek lazım aslında. En azından depolayabiliriz. Bunun herhalde bindikçe süresi gidiyor. Ben bir metin bulursam tekrardan gireceğim kayda. Ha, hemen kaydı kesmeden hatta var burada. Ben metnin sonunda tekrardan geleceğim. Az önceki metnin sonunda kayda girmeyi unutmuşum. Şöyle zaten bir şey düşmedi. Kurt nefesi düştü. Bir de biz on bir leveliz. Zaten e, üzüntü metninden herhangi bir event drop'u alamayacağız. Bu yüzden ben çarı on beş level'a kasmayı düşünüyorum. Ya da belki yirmi level'a kasarım, yirmi beş level'a kasarım, bilmiyorum. İkinci köy farmına da geçebiliriz. Çünkü birinci köyde şu anda pek durmamızın bir manası yok. Zaten e, metin farmını şu an öyle yandan canımız sıkılmasın diye yapıyoruz. Çünkü artık karbon olta ve madenciliğe geçtik. Yani oralardan gelen paralar metne göre çok çok daha fazla. Yani şu anlık bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım videonun ilerleyen kısımlarında eğer ki fikrim değişirse tekrardan size söylerim. Evet, saat on ikiyi geçti. Altın ton balığı bonusumuz tekrardan yenilendi. Bu sefer bin yem hamur deneyeceğim. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Ben her iki yüz yemde bir tekrardan bir kayda girerim. Veya ya bir geldiğinde de girerim. Evet, altın ton balığımız geldi. Bakalım bu sefer bonusu alabilecek miyiz?
Gene tekrardan alamadık. Çok güzel. Biz de bu şans olduğu sürece nasıl yaşıyoruz bilmiyorum. iki yüz yem hasılat bu şekilde. Şöyle bin yemin sonuna geldik. Hasılat şu şekilde. Yani çok verimsiz geçti açıkçası. Bilmiyorum yani. Yorucuydu ama gene iki tane yabi aldık en azından. Üç tane altın suda kaldık. Genellikle zargana tuttuk zaten. Bilmiyorum, çok şaşkınım. dört yüzüncü yemden sonra altı yüz yemde sadece bir kere yabi denk geldi. Onu da çekebildik yani. Evet, şöyle güneş özütü eventi vardı. Bir tane aldık. Çok güzel. Biz evente katılmaya devam edelim. Bir sonraki metinde görüşürüz. Düşerse göstereceğim. Şöyle ikinci güneş özütümüzü alıyoruz. B K'mız neymiş? üç yönlü kesme. Hadi devam edelim. Dostlarım, en son bildiğiniz gibi güneş özütü eventine katılıyordum. İki tane düşürdüm. Daha sonrasında yatmak zorundaydım sabah işe gittiğim için. İşten geldikten sonra ninjalarımızın birisinde daha söz yüzüğü görevi yaptım. Toplamda iki tane söz yüzüğümüz var. Biliyorsunuz ki diğeri satılmamıştı. Şimdi e, şamana gireceğim. Şamandaki balık hasılatını alacağım. Hep birlikte güzel bir pazar kuralım. Daha sonrasında parayı güzel bir şekilde değerlendirmeyi planlıyorum. Hadi pazarımıza geçelim. Evet dostlar, böyle bir pazar kurdum ama direktman yabileri çekmeye başladılar. Şöyle fiyatları göstereyim sizlere. Yabiler otuz sekizden kurmuştum. Şöyle. Yani pazarımız bu şekilde açıkçası. Bakalım satışlarımız olsun. Ben tekrardan gelirim. Pazarımızı bozduk. Pazarımızda üç won dokuz yüzden para olmuş. Aslında e, dört won dokuz yüzden vardı. dokuz yüz elli M civarı vardı. Ben elli kuponu aldım. Daha sonrasında şu şekilde yirmi beş tane geçit bileti aldım. Ne yapacağız bu geçit biletini? Bu geçit biletiyle şu şekilde ben birkaç bir şey gördüm. Ee, zincir kapşonlar iki won ve bunları basması e, gerçekten çok zor değil. Yani kolay bir şekilde basılabiliyor ve bunlar üçüncü katta su gibi düşüyor arkadaşlar. Hani her karakterin yirmi bir level kaskı aynı şekilde. Beşgen kalkanlara bakalım. Beşgen kalkanların da artı beşi düşüyor çünkü. Beşgen kalkanların dokuzu ne kadar? Bunlar da iki wonmuş. Yani bunları aslında biz basabiliriz. Çünkü bunların artı basmaları çok büyük paralar değil açıkçası. Hani bu parayı değerlendirip katlayabiliriz bu şekilde.
Ben bu parayı bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü e, hangi iteme baktıysam bakayım gereğinden gerçekten fazla pahalı. Yani bu şekilde bu paraları buralara bağlamaktansa kendimiz üretmemiz daha mantıklı olur. Ayrıyeten de kar da edebiliriz. Ben bu şekilde yapacağım. Size de bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Bir de şu şekilde envanterimde birkaç tane pet görmüşsünüzdür illaki. Bunları da böyle açtım. Bakalım tiplerine, en azından bir tane tip altı, tip beş çıkartabilirsek yanımızda geçsin, fark etmez şimdilik. Bu neymiş? Tip iki, tip bir, tip iki, tip üç. Günleri güzel olanlardan çıksa aslında tip beş, tip altı çok iyi olur. Şu mesela hani defansı yüksek, H P'si az, fark etmez. Günü yüksek olsun yeter. Tip bir, tip dört, hepsi çöp. Ben bunları satayım, bir envanteri şöyle güzelce bir düzelteyim. Üstümdekilerin hepsini şamana verdim. Hemen toparlayıp katta görüşürüz. Şimdi birinci katın sonuna geldik. Bu arada şöyle size bir trik vereyim. Bunu çark kasanlar genellikle yaparlar. Şu şekilde eğer ki markanız varsa benim gibi şu an bu server'a giriş yaptığınız için büyük ihtimalle dört yüz elli markanız olacak zaten. Şu şekilde buraya geri dönüş kağıdı yazın. Bu şekilde bundan bir beş tane biz alalım. Çünkü şimdi sürekli köye gidip geleceğiz artı basmak için falan derken. Şöyle bir tane aldık. Buradayken bir tane basıyoruz. Hatta biz şöyle beş tane yapalım bunu. Şimdi mesela yukarıda topladıkça itemleri aşağıda basacağız. Sonrasında buraya tekrardan yürümemek adına, hani zaman kaybetmemek adına tekrardan buna bastığımızda direktmen gene aşağıda birinci katın sonunda olacağız. Bilginiz olsun. Şimdi ben bir üst kata çıkayım. Ondan sonra toplayayım birazcık. Topladıktan sonra size gösteririm. Evet, geldim beyler. Şu şekilde iki envanter topladım. Yani ortalama bir yarım saat kadar falan sürdü bunu toplamam. Malzemeler de iki won tuttu açıkçası. Yani buradan bir tane kask alsak bile zararımız yok. Bilginiz olsun. Ben bunları hemen bir artı altı artı yedi yapayım. Ona bir bakayım hani durumuna göre. Sizi de sıkmayayım. Videoda çok uzamasın. Hemen bir basıp geliyorum ben.
I didn't think we could fall in love, broken from the start.
Chained to our past, we had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
Evet, az önce bir aksaklık oldu. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edelim. Art dokuza deneyelim. birde sıfır. ikide sıfır. Şaşırmadık. Bir tane aldık sonunda. Ver bunu da. Ah be. Aga. Ne lan bu? Eyvah eyvah. Bir tane aldık. Yani zarar. Şu kalkanları da basalım artık. Ondan sonrasına bakacağız. Kalkanları da artı yediye bastım geldim. Hani buradan artı dokuz almak imkansız gibi bir şey şu anda. Bilmiyorum, bakalım deneyelim. Bir umuttur yaşamak. Güzel. Allah Allah. Evet, bozmaya başladı gene. dört tane. iki tane ver buradan be. Hadi lan. Allah. Verdi be. Bir tane bir. İkinciyi ver. Yaktı. Hadi bunu verdin. Tam kelini silerken yandı. Bir kalkan, bir kask aldık. Yani burası dört won civarı falan ediyor. Zarar yok. Başladığımız yere geri döndük açıkçası. Yani bizde dokuz yüzden burada vardı. üç won burada vardı. on iki won, on iki won'la başladık. E bunlar da dört won ediyor zaten. on iki won. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Artık bir sonraki videoya bomba gibi hazırlanıp gelirim bir şekilde. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi oyunlar.